Selam arkadaşlar, hepiniz yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Zula'da biliyorsunuz A P e, güçlendirildi. Onun hakkında bir video çekiyoruz. Hepiniz yeni videomuza hoş geldiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Biliyorsunuz böyle bir video Halil çekti. Ben de aynısını çekiyorum. Biraz geç oldu, bunu ilk söyleyeyim. Biraz beklesin dedim. Hemen çekmek ayıp olur dedim. Ee, böyle üç dört gündür sen bıçak gelmek istiyorsun. Ama ben sana bıçak gelmeyeceğim. Bunu baştan diyeyim. Sen de şöyle bilin. Ve bugün de onun crosshair'ında oynuyoruz. Bakalım nasıl oynayacağız. Artı beş A P'miz falan. Hızlı doldurma. Oy, bakalım nasıl olacak. Dediğim gibi herkes yeni videomuza hoş geldiniz. Videoyu paylaşmayı ve beğenmeyi kesinlikle unutmayın. Size video yetiştiriyorum. Alel acele bu videoyu çekişim ikinci kamera kayıt almamış. Bu kamera benim moralimi bozuyor ya. Lütfen siz paylaşın ve destek olun. Oy kardeş, çok güzel vurdum seni. Kardeş tabancan, sen buradan geleceksin, ben onu vuracağım. Yok. Gençler biliyorsunuz ilk başta A W P'yi nerf yedi bildiğiniz gibi. Sonra da ne yaptılar biliyor musunuz? L yüz on beşe geçtiler. Millet hepsi L yüz on beş artı altı bastı. Ee, Kar doksan sekize bastı. Sonra bir anda L yüz on beşe de nerf yedirdiler. Abi ne yapıyorum ben bu crosshair'le on ikiye sıfır. Sonra milletin ee, L yüz on beşe de nerf yedirdiler. Sonra millet Kar doksan sekize geçti. Kar doksan sekize geçti. Sonra baktılar olmuyor. A P'yi tekrar eski halinden bir tık aşağısına çektiler. Yani buff yedirdiler. Sonra L yüz on beşe de buff yedirdiler. Yani eski haline geri çevirdiler. Bunların yapmasının amacı neydi bilmiyorum ama para tuzağıydı herhalde. Ee, ben anlamış değilim. Abi on altıya sıfır daha ölmüyorum ha. Ben burayı... Ah be, iyi ki öldürdün kardeşim, helal olsun. Ben bunların amaçlarını anlamış değilim. Lütfen herkes yorumlarda bahsederse çok mutlu olurum. Ee, sizce ne yapmaya çalışıyor? Bence silahlardan artı altı basma mevzusundan para kasmaya, yani para kazanmaya çalıştılar. Başka bir nedeni olamaz bence. Kardeş gel ya. Siyah sen vur ya ben ya. Allah Allah. Yani bunların amacını ben anlamış değilim. Lütfen herkes yorumlarda e, belirtmeyi unutmasın. Lütfen herkes adam gibi belirtsin. Birinci ol olamazsak kusuruma bakmayın. Çünkü geç girdik oyuna. Ve bu skorla oynamak bence çok iyi. Çok güzelsin.
Abim şunu vurur muyum lan? Şunu da vurur muyum lan? Lütfen. Gençler tabancamız olmadığı için yani kodla oynamak istemiyorum ya. yirmi bire üç güzel bir şekilde ilerliyoruz ama birinci olursam çok manyak olur. Ee, dediğim gibi herkes yorumlarda belirtsin. Bu konu hakkındaki görüşleriniz ne? Lütfen adam akıllı belirtin. Ben de zaten e, bu konularda çok anlayan birisi değilim. Buna adam gibi söyleyeyim. Yani anlamıyorum. Bunu da güzel bir şekilde anlamış olurum. Başka hangi tür zula videoları çekmemi istiyorsanız konulu olabilir, e, konusuz olabilir. Lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bugün perşembe akşamı ve cuma günü videosu hazır. Cumartesi günü de videosu hazır. Pazar günü videosunu çekiyorum ki yavaştan ee, şey yapıyoruz. Kardeş sen de ne yapıyorsun? Yavaştan ee, videoları depoluyoruz beyler. Çok güzelsin be Ahmet Bey. Tamam. Hoppa. Kardeş ne yapıyorsun ya abi? Oy dangerous. Çok güzel bir vuruş geldi benden. yirmi yedi altı, bakalım birinci olacağız mı? Olur muyuz lan? Bu şekilde gidersen birinci olurum. Oy abim nasıl vurdun lan ben, neler sana lan diye Petri'ya. yirmi dokuza yedi gidiyoruz. Sen beni mi bekledin orada kardeş? Bakıyorum burada. Burada gelen var mı? Ha, en sevmediğim şey şu nişancı modunda da herkes tekte de Glock çekiyorlar ya. Neyse, Allah'a havale ediyoruz. Yaptığınız ayıp. Neyse gençler, dediğim gibi konumuz bu kadardı. Ben o zamanlar A P nerf yediğimde çok kararsızdım. Çünkü Kar doksan sekizde üç bir yapamıyordum. Yani çok zorlanıyordum. Olmuyordu yani. beş mermisi vardı zaten. Hiçbiri tutmuyordu. üç bir yapıyordum. beş mermi atıyordum. Hiçbiri tutmuyordu. Bir tanesi anca. Bu şekil vuruşlar yapamıyordum. O yüzden bıraktım. Kar, yani Kar doksan sekize geçmedim. Ee, des şey takta benim hiç hoşuma gitmedi. A P gibi saldıracağımız bir silah türü değil. Yani bekleyeceksin o silah seninse. O yüzden ben de dedim ki ben bekleyeceğim dedim. A W P ile dur, dursun. E-sporcu değilim dedim. Zevk için oynuyorum bu oyunu dedim. Ve sonra ne oldu biliyor musunuz? A W P eski haline tekrar döndü. Yani L yüz on beşte döndü de L yüz on beş tek atmıyor. A P tek atıyor kardeşimiz. Yani artık bizim A P en iyi silahımız. Hala da o şekil. Yani nerf yese de benim en sevdiğim silah, yemese de A P yani kardeş sonuçta boru mu? Oy, böyle vuruşlar hiçbir silahta yapamam yani.
Helal lan bu arada bana kırk üçe on, e, birinci olmaya doğru gidiyoruz. İnşallah güzel bir video olur. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ah be, birinci olmuşuzdur zaten. Yani olacağız. Olmazsak da sıkıntı yok. Yani oraya kadar kaydetmem zaten, keserim ya da burada kaydı bitiririm. Onun haberini verelim de. üç iki bir bitirişi. Kardeş sen kimsin bana öyle Glock çekiyorsun? Al sen bir kafaya. Tamam sen bir öldün, çok güzel. kırk altıya on bir. Güzel bir şekilde ilerliyoruz. Bu video ikinci çekişim. İlk videoda çok kötü oynadım. Ama adam Dangerous Man Dragunov'la oynuyor. Dragunov iyi herhalde, video çekiyor ya. Oha. Oha. Kardeş yani en sevmediğim şey ya. Neyse. Güzel bir şekilde ilerleyelim. Ama ilk baştaki vuruşlar, oynayışımız çok efsaneydi. Aa abi oturmadı o bombayı ot- Bak helal lan sana dere piyadra. Adam bıçak yiyeceğini anladı. Hemen çekti tabancasını. Bekliyorum ama gelen yok. Seviyorum ama buna boyun eğme. Tamam. Anca Glock çek demiş. Sen de anca Deagle çek kardeş. Ee, dediğim gibi gençler konumuz bu kadardı. Bundan sonra oyunla oynayacağız. Yani şunu da söyleyeyim. Bence Zula'nın ee, böyle bir şey yapması, birincisi ya para ihtiyacı vardı biliyorsunuz. Her şeyi Z P'li yaptı. İkincisi ise e-sporcular yenilik istiyordu. O da olabilir. Yani o da olabilir ya beyler. Başka türlü olamaz. Ya. Of of abi yüzüme gitti şu an. Çok pis yüzüme gitti. Tamam kardeş gel. Gel lan Mehmet. Ah be vuramadım ya. elli dörde on yedi çok güzel bir skorla devam ediyoruz. Videomuzda dokuz dakika olmuş. Yani ne yapsak bilemiyorum. Kapatsak mı burada, kapatmasak mı kaydı bilmiyorum. Videonun çok uzun olmasını istemiyorum çünkü edit fazla girecek. Yani biz en iyisi yavaştan videomuzun burada sonuna gelelim.
Bak. Ya adam benim kilimi çalıyor ya. En sevmediğim şey ya. Geçer açıklamada yeni Discord'umuz ve yani Discord'um ve Instagram hesabım var. Instagram hesabım dediğim iki tane Instagram hesabım var. Birisi Zula Instagram sayfam, biri de kişisel Instagram sayfam. Biri sekiz yüz takipçiye gidiyor, biri de üç yüze doğru gidiyor. Sizlerden tek ricam gidip takip edebilirsiniz. İstediğiniz zaman oradan bana mesaj yazabilirsiniz. Neyse, bu videoluk bizden bu kadar. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarda video fikirlerinizi bekliyorum. Senden bir bıçak yiyeceğim mi? Yemeyeceğim, dangerous. altmışa yirmi bir gittik. İyi bir video oldu. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay.